Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Hani uzun ilişkilerde zamanla böyle unutuverdiğimiz ama aslında o ilişkiyi ayakta tutan gizli bir güç var ya, işte o güçten, yani minnettarlıktan bahsedeceğiz. O küçücük teşekkür ederim kelimesinin evliliğinizde ne kadar büyük farklar yaratabileceğini görmeye hazır mısınız? Öyleyse hadi başlayalım. Hadi kendimize dürüst bir soru sorarak başlayalım. Belki ilk duyduğunuzda biraz düşündürecek ama eşinize en son ne zaman teşekkür ettiniz? Ama öyle laf olsun diye değil, gerçekten içten bir şekilde. Hani o sizin için yaptığı sıradan, günlük şeylerden biri için. İşte bu soru bugünkü sohbetimizin tam da merkezinde olacak. Çünkü olay aslında şu kadar basit. Minnettarlık bir aşkın nefes almasını sağlayan oksijen gibidir. Gerçekten de öyle. Eğer o oksijen kesilirse sevgi de yavaş yavaş boğulur, solar gider. Eşinize teşekkür etmeyi bıraktığınız an var ya, işte o an aslında onun çabasını, varlığını görmezden gelmeye başladığınız andır. Ve bu, inanın bana, bir ilişkiyi temelinden sarsar. Şimdi gelin ilk konumuza bakalım. Kaybolan teşekkür tuzağı. Yani o en başta duyduğumuz takdir ve minnetin zamanla nasıl bir beklentiye dönüştüğünü ve pek çok ilişkinin farkında bile olmadan bu tuzağın nasıl çekildiğini inceleyeceğiz. Bu tuzağın bir adı var. Görev ve garanti tuzağı. Bakın bu zihinsel bir kayma aslında. İlişkinin başlarında eşinizin yaptığı her şey size bir hediye, bir lütuf gibi gelir, değil mi? Ama zamanla ne oluyor? O güzel jestler birer göreve, sanki yapılması zorunlu şeylere dönüşüyor. Mesela sabah hazırlanan bir kahve, toplanmış bir ev, eve getirilen maaş. Bunlar artık takdir edilecek birer jest olmaktan çıkıyor, sanki sizin en doğal hakkınızmış gibi yerine getirilmesi gereken bir zorunluluk haline geliyor. İşte bu ikisi arasındaki fark aslında geceyle gündüz gibi. Bir yanda eşinizin yaptığı her şeyi bir sevgi göstergesi, bir lütuf olarak görmek var. Yani takdir edilen, değeri bilinen bir hediye gibi. Diğer yandaysa aynı eylemleri yapılması gereken bir görev olarak görmek. Yani sadece beklemek. Şimdi bir an durup düşünün. Sizin ilişkiniz daha çok hangi tarafa benziyor? Gelin bu durumu zihnimizde canlandıralım. Çok tanıdık bir sahne aslında. Düşünün ki eşiniz bütün gün sizin için uğraşmış, en sevdiğiniz yemeği hazırlamış. Akşam yorgun argın sofraya oturuyorsunuz, ilk kaşığı alıyorsunuz ve ağzınızdan dökülen ilk cümle şu: tuzu biraz az olmuş. İşte bu cümle sadece yemeğe dair bir yorum değil. Bu, o yemeğin arkasındaki bütün emeği, düşünceyi, sevgiyi bir anda yok sayan, kalbe inen bir darbe gibi.
Peki ya şöyle deseydiniz, aynı sofra, aynı yemek. Ama bu defa ağzınızdan şu cümle çıkıyor. Ellerine sağlık, harika olmuş, kim bilir ne kadar yoruldun. Bakın, bu tepki sadece yemeği övmüyor. Yemeği yapan insanı, onun çabasını, o günkü yorgunluğunu, size olan sevgisini onurlandırıyor. İşte minnettarlık dediğimiz şey tam olarak bu. Şimdi dürüst olalım, bu iki farklı tepkiden sonra eşiniz kendini nasıl hisseder? Sürekli eleştirilen, emeği hiç görülmeyen biri kendini seviliyor mu hisseder yoksa sanki sadece görevini yapan bir nevi kullanılan biri gibi mi? Bu soru gerçekten de bir ilişkinin kaderini belirleyebilir. Peki bu minnettarlık eksikliğinin, bu sessizliğin bedeli ne oluyor? İşte şimdi teşekkür etmeyi unuttuğumuzda ilişkimize verdiğimiz üç temel zarara daha yakından bakacağız. Bu hasar genellikle üç aşamada ortaya çıkıyor. Birincisi, emeği görülmeyen eş kendini zamanla değersiz hissetmeye başlıyor ve ne yapıyor? Kabuğuna çekiliyor, duygusal olarak uzaklaşıyor. İkincisi, sürekli bir eleştiriye maruz kaldığı için en ufak bir yoruma bile hemen savunmaya geçiyor. Ve son olarak üçüncüsü, belki de en kötüsü, ilişkideki bütün odak iyi ve güzel şeylerden kayıp sürekli eksiklere, hatalara yöneliyor. Artık yapılan iyilikler görünmez hale geliyor. Aslında Mevlana'nın yüzyıllar öncesinden söylediği o harika söz durumu ne kadar da güzel özetliyor. Şükür nimeti artırır. Bu evlilik için de birebir geçerli. Siz eşinize ne kadar şükran duyarsanız o da size ve o evliliğe o kadar sevgi, o kadar bağlılık ve emek verir. Yani minnettarlık ilişkinizin bereketini, bolluğunu artırır. Hadi yine bir an duralım ve kendi ilişkimize dönelim. Eşinizle ettiğiniz son kavgayı bir gözünüzün önüne getirin. O kavganın birdenbire büyümesinin, seslerin yükselmesinin altında yatan asıl neden, eşinizin kendini görülmemiş, emeğinin fark edilmemiş hissetmesi olabilir mi? Çoğu zaman tartışmaların kökeninde işte bu duygu yatar. Peki tüm bu karamsar tablodan sonra iyi haber ne? Bu tuzaktan çıkmak mümkün. İşte şimdi çözüme odaklanma zamanı. Gelin minnettarlığı ilişkimize yeniden kazandırabileceğimiz o pratik ve etkili adımlara bakalım. İşte size hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz 3 basit ama güçlü yöntem. Birincisi, her gün sadece ama sadece 5 dakikanızı ayırın ve eşinize o gün sizin için yaptığı 3 özel şey için teşekkür edin. Ama genel değil, spesifik olun. İkincisi, minnettarlık dilini hayatınıza sokun. Yaptıklarının bir görev olmadığını, sizin için bir lütuf olduğunu hissettirin. Şu sihirli cümleyi kullanın. Bunu yapmak zorunda değildin, çok teşekkür ederim. Ve üçüncüsü, olaylara onun gözünden bakmaya çalışın. Mesela işten yorgun argın gelip yine de çocuklarla oynuyorsa o fedakarlığı görün ve bunu ona söyleyin. Bu söylediklerimiz sadece güzel temenniler değil, arkasında bilim de var. İlişkiler üzerine çalışan dünyaca ünlü uzman Doktor John Gottman, yıllar süren araştırmaları sonunda şunu söylüyor. Minnettarlık ve hayranlık, başarılı bir evliliğin en önemli iki direğidir. Yani bu işin şakası yok, sağlıklı bir evliliğin temelinde bu iki duygu yatıyor.
Ve böylece yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özü şu. Düzenli ve içten gelen bir minnettarlık, en yorulmuş, en sönmeye yüz tutmuş sevgiyi bile yeniden alevlendirebilir. Mesele, teşekkür ederim demeyi, kibarlık olsun diye yapılan bir şey olmaktan çıkarıp, onu güçlü bir sevgi alışkanlığına dönüştürebilmekte. Ve lütfen şunu hiç unutmayın, bu belki de bugünün en önemli cümlesi. Teşekkür ederim demek sadece iki kelimeyi bir araya getirmek değildir. Bu cümlenin arkasında kocaman bir anlam yatar. Seni görüyorum, emeğini takdir ediyorum, varlığına şükrediyorum demenin en basit ama en güçlü yoludur bu. Ve şimdi top sizde. Bütün bu konuştuklarımızdan sonra bugün eşinize hangi samimi cümleyle teşekkür etmeyi düşünüyorsunuz? Onun hangi emeğini, hangi fedakarlığını görüp takdir edeceksiniz? Unutmayın, atacağınız bu küçücük adım ilişkinizde dev gibi bir fark yaratabilir.